Evet gençler, hepinize merhaba. İyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum. Şimdi e, ilaç serimizin sayılar fasikülünün ikinci soru tipindeyiz. Pozitif ve negatif sayılar. Hemen vakit kaybetmeden e, konumuza başlayalım. E, sıfırdan büyük sayılara pozitif, sıfırdan küçük sayılara negatif sayılar adı verilmekte. Sıfır bu ifade içerisinde nötr, yani sıfırın sağındaysa pozitif, sıfırın solundaysa negatif bir ifade. Şimdi bu negatif ve pozitif sayılarla ilgili e, yorumlar neler gelebilecek, soruya nasıl dönüşecek, onlardan biraz bahsedeceğiz. Şimdi A, A büyüktür sıfır dediğimizde pozitif olduğunu biliyoruz. Pozitif bir sayının kuvveti ne olursa olsun daima sıfırdan büyüktür. Burada bizim can alıcı noktamız sıfırdan küçük olduğunda üstünün tek mi çift mi olduğu. Şimdi eğer üzeri gençler tek bir ifade ise sıfırdan küçük, çift bir ifade ise sıfırdan büyük bir ifade olmalı. Şimdi biz bunları soru içerisinde baktığımızda tabii e, soruda bize bunların ne olduğunu, e, üzerlerinin tek mi çift mi olduğunu bunları bize söyleyecek. Sadece burada şöyle bir şey karar alalım en başta. E, eğer bir işaret tablosuna falan bakıyorsak, eğer üzerinde çift bir kuvvet varsa ve birden fazla ifade varsa onun kesinlikle e, çift kuvvetin üzeri pozitif olduğunu bildiğimden şu yorumu yapmayacağız. Şimdi A sayısının üzerine çift var. Şimdi tek de olsa çift, e, pardon A sayısı pozitif de olsa negatif de olsa çift kuvvet daima pozitif değil mi? O yüzden onu bir kenara alabiliriz. Çünkü artı işlemi çarpma işleminde herhangi bir etki yapmıyor. Artı var. Yanında artı olsa artı yapıyor. Yanında eksi olsa eksi yapıyor. Yani burada artı etkisi olduğu için onu sorudan çıkartabilirsin. Yanındakileri daha iyi yorumlayabilme adına. Şimdi onun örneğini de göstereceğiz tabii. İlk örnekle bir başlayalım gençler. Diyor ki A, B, sıfır, C. Yani A ile B'nin e, negatif olduğunu, C'nin ise bize pozitif olduğunu söylemiş. Aşağıdakilerden hangisi pozitiftir demiş. Şimdi bu ifadeye baktığımızda A çarpı B, yani yukarısının artı eksi eksinin çarpımı, doğru mu? Aşağıda C ifadesi pozitif ama önünde eksi olduğu için eksi, artının eksiye bölümünün sıfırdan küçük olduğunu biliyoruz. A artı B ifadesi eksi ile eksinin toplamının negatif yapacağını biliyoruz. Çünkü şurası eksi artı, bir daha eksi yaptığımda burasının eksi olduğunu biliyorum. A artı B çarpı C, e, A ifadesi eksi, B çarpı C ifadesi de eksi, e, eksilerin toplamının negatif yaptığını biliyorum. C eksi B ifadesi C artı eksi demiş. B ifadesi de eksi olduğundan burası artı yapacak. Yani yukarısının artı yaptığını, aşağısının da eksi yaptığını, artının eksiye bölümünde Sıfırdan küçük bir ifade olduğunu biliyoruz. A çarpı B ifadesinin pozitif, C ifadesinin de pozitif. A çarpı B niye pozitif? Çünkü iki tane negatif ifadenin çarpımı ne yapacaktır? Pozitif yapacaktır. Artı C diyor. Bu ifadenin sıfırdan büyük olduğunu söyleyebiliriz. Ve bize diyordu ki hangisi pozitiftir? O yüzden hemen E seçeneğinin pozitif olduğunu söyleyelim. Şimdi bununla ilgili dört tane e, bir yorum sorusu var. Bir bakalım onlara. Şimdi hangisi diyor e, daima pozitif bir ifadedir diyor. Şimdi A ifadesinin negatif, B'nin pozitif, C'nin pozitif olduğunu biliyoruz. Şimdi A ifadesi negatifse, e, B ifadesi pozitifse bir kere şu ikisinin toplamı sıfır yapabilir ama bir de eksi C geliyor negatif olacağı için. Şimdi bu ifadeye göre e, bu ifade sıfır yapma ihtimali, şey sıfır yapma diyorum, pozitif olma ihtimali yok. Çünkü e, şimdi A ifadesi negatifti, e, B ifadesi pozitif bir ifadeydi. Eksi C ifadesi değil mi? Mesela burada iki gibi bir ifade varsa, burada üç gibi bir ifade varsa e, C ifadesi daha büyük bir pozitif yaptığı için burayı kesinlikle negatif yapacak. E, buranın negatif olduğunu biliyorum. Sonuç sıfırdan küçük oldu. Geldim ikinci B seçeneğine. A çarpı B demiş, negatif olduğunu biliyorum. C ifadesi pozitiftir. Pozitif yapabilir mi? Yapabilir ama daima mı? Tabii ki de değil. O yüzden ikinci ifademi alamıyorum. Çünkü daima pozitif yapması gerekiyor. B artı C ifadesi pozitif, A ifadesi negatif. Mesela bu ifadenin daima negatif yaptığını söyleyebiliyorum. B eksi A demiş. Tamam, bu gibi duruyor sanki. Artı, eksi, bir daha eksi geldiğinde burası artı yapacak. E, C ifadesinin de kesin artı olduğunu biliyorum. E, pozitif bir ifadeyle pozitif bir ifade daima pozitif bir ifade değil midir? O yüzden birinci sorumuzun cevabı buradan D seçeneği oldu. Geldim ikinci soruya. Bakın daha demin bahsettiğim mevzu bu. Hocam x kare ne? At abi şeyde. E, o sistemin içerisinden gönder. Hemen bu ifadeye göre y'nin sıfırdan küçük olduğunu bilirsin. Niye sistem içinden gönderiyorum? Çünkü pozitif yaptığını biliyorum. Pozitifin de bir etkisi olmadığını biliyorum. Peki y ifadesi negatifse eksiyle neyi çarparsam pozitif yapar? Tabii ki de eksiyi. Hemen z ifadesinin eksi olduğunu gördüm. Peki z ifadesi eksi ise ve ifadenin sonucu pozitif yapmışsa biz x ifadesinin de eksi olduğunu biliyoruz. Hemen x ifadesinin de negatif olduğunu söyledik. E şu anda x, y, z'nin işaretlerini bize sırasıyla sormuştu. Zaten üçünün de negatif olduğunu görmüş olduk. Şimdi geldik üçüncü sorumuza. Hangisi diyor negatif olabilir? Şimdi sadece olma ihtimali. E gençler şöyle bir ifade söylesem mesela eksi beş, eksi dört, bir de bir olsun. E şu anda e, bu ifadeleri topladığımızda A artı B artı C demiş A seçeneği. E, eksi beş, eksi dört, eksi dokuz, bir daha eksi sekiz değil mi? E, o yüzden bu ifadeye göre negatif yapma bak daha birinci maddede bulabildik bu. Ama diğerlerine de bakalım.
Şimdi A kare ifadesi kesin pozitif, B üzeri kesin pozitif. E, C de kesin pozitif. O yüzden bu ifade kesinlikle pozitif bir ifade. Şimdi C eksi A önlerinde eksi olduğu için A ve B ifadesi negatif olduğundan önlerinde de eksi var. O yüzden bu ifadeler neye dönüşecek? Pozitif bir ifadeye dönüşecek. E, C'nin de kendisinin pozitif olduğunu biliyorum. O yüzden bu ifadenin sonucu artı yapacaktır dedim. Şimdi B eksi A ifadesi e, B eksi dört gibi eksi eksi beş gibi bir ifade olduğunda e, bu ifade artı bir, yani B eksi A ifadesi kesinlikle pozitif bir ifade olduğunu, C'nin de pozitif olduğunu, yani D seçeneğinin kesinlikle pozitif bir ifade olduğunu biliyorum. E, B eksi A demiş. Yani eksi dört yine aynı eksi eksi beş artı üç C ifadesi. E bunun gene ben pozitif olduğunu biliyorum. Yani E seçeneğinin de kesinlikle hemen şöyle yazalım. Daima pozitif bir ifade olduğunu bildik. Hemen e, A seçeneğini bulmuştuk. Geldik dördüncü ifadeye. Hangisinin sonucu sıfır olabilir? Yani e, böyle tartının bir tarafı negatif bir tarafı pozitif bir ifade olacak ki birbirlerini götürme ihtimali oluşsun. Şimdi A eksi B ifadesine baktığımda A negatif, e, B pozitif ama önde eksi var, bu da negatif. İki negatif sayının toplamı ne yapacaktır? Negatif kesinlikle yapacaktır. Sıfır olma ihtimali yok. Şimdi hemen B'ye baktım. B artı C ifadesinin ne olduğunu biliyorum. Pozitif. A'nın negatif olduğunu biliyoruz. Bir de başında eksi var. Hop, bu da pozitif. Yani bu ifade daima pozitif bir ifade oldu. Sıfır olma ihtimali ortadan kalktı. Şimdi iki A ifadesi, bunun negatif olduğunu biliyorum. B ifadesi pozitif, C pozitif ama önlerinde eksi eksi olduğundan bunlar komple negatife dönüşecek. üç tane negatif toplam kesinlikle negatif olacak. O yüzden bunun da sıfır olma ihtimali yok. Şimdi bu ifadeye baktığımda bakın B artı iki C ifadesi pozitif. Çünkü B ve C pozitif. Peki A ifadesi negatif mi? Yani tartının bir tarafı negatif bir tarafı pozitif olduğunda eğer uygun koşullarda ben bunları aynı sayı haline getirebilirsem bu ifadenin sıfır olma ihtimali ortaya çıkar. Zaten sıfır olabilir diyor. Şimdi mesela illa hani hocam bir değer vereceğim derseniz B'ye bir deyin, C'ye iki deyin. B bir, C iki olduğunda dört. E, A ifadesine eksi beş demekten beni kim alıkoyabilir ki? E, bu da eksi beş artı dediğimde eksi beş artı beşten sonucun sıfır olduğu e, gözüküyor. E, olabilir. Bir tane ihtimal bile olsa bizim için yeterli. Şimdi hemen e, bu ifadenin pekiştirme testlerine bir bakalım. Evet, şimdi pekiştirme testi soru bir. Başlayalım. Dedik ki üzerinde çift kuvvet olanları gönder. Çünkü bunun kesin pozitif olduğunu biliyoruz. O yüzden A ne yaptı? Sıfırdan küçük. Peki şimdi bu ifade en sona baktım çift kuvveti. Bunu hemen gönderdim sistemin dışına.
C küp ifadesi sıfırdan büyükse C sıfırdan büyük. Şimdi bunlar bizim yani A'nın negatif olduğu ve C'nin pozitif olduğu kesin ifadeler. Hemen geldim e, bu ifadeye göre A'ya negatif, C'ye pozitif yaptığımda sonucun pozitif olmasını istiyorum. O yüzden eksi ile artının çarpımı eksi, B'nin ne olması gerekiyor? Eksi olması gerekiyor ki bu ifadenin sonucu pozitif yapsın. E, o yüzden işaretler sırasıyla eksi, eksi, artı olacaktır. Birinci sorumuzun cevabı gençler buradan A seçeneği oldu. Evet, ikinci sorumuza baktığımızda hangisi kesinlikle negatiftir diyor bana. Şimdi gençler e, x artı y ifadesi. Şimdi ben burada büyüklük kavramını bilmiyorum. Yani x ifadesi mutlak değerce daha büyük olsa negatif olacak. Y ifadesi mutlak değerce pozitif, e, büyük olsa pozitif olacak. Şimdi o yüzden üst taraf hakkında bilgim yok. Yani daha doğrusu pay ve payda hakkında kesin bir bilgiye sahip olmam gerekiyor. O yüzden birinci ifadede kesin bir şey söyleyemiyorum. Şimdi ikinci ifadede bak x çarpı y ifadesi kesin negatif. Tamam, çok güzel. O çünkü biri negatif biri pozitif. Ama y eksi z ifadesinin e, ne olduğunu biliyorum ben burada. Şimdi y eksi z ifadesi bir küçüktür iki değil mi mesela? E, bu ifadenin de ben negatif olduğunu bildim. Bu ifade kesinlikle pozitif bir ifade. Biz neyi arıyoruz? Kesinlikle negatif olan ifadeyi arıyoruz. Devam. X eksi z ifadesine baktığımızda e, bu ifadenin negatif olduğunu, e, y eksi z ifadesine baktığımızda zaten B seçeneğinde görmüştük negatif olduğunu, sonucun daima pozitif olduğunu görmüş olduk. En azından şimdi A kesin değil, B ve C kesin ama pozitif. Peki z eksi y ifadesi yukarısının kesinlikle pozitif olduğunu biliyorum. Doğru mu? Bak yukarısı kesin pozitif. Peki aşağısı x çarpı z ifadesine baktığımızda e, biri negatif biri pozitif olduğu için alt taraf negatif. E, artının eksiye bölümü ne yapacak gençler? Sıfırdan küçük yapacaktır. Yani kesinlikle negatif olan seçeneğimiz D seçeneği oldu. Şimdi üçüncü sorumuza bir bakalım. A, B, C. Şimdi B bölü A negatif olması demek ne demek? O yoruma bakalım. Şimdi B artı iken A eksi ya da B eksi iken A artı. Tabii bu A'nın durumuna göre de C değişecek. Şimdi hemen e, klasik bir ufak bir tablomuzu yapalım şurada. Diyelim ki bu ifadeye göre A, B, C ifadelerini bir ayıralım. Şimdi A, B, C ifadelerini ayırdığımızda gençler e, en azından birbirlerine bağlı olduğunda neler olacağını bir görebiliriz. Şimdi baktım, dedim ki B ile A. Eğer B ifadesi eksi, A ifadesi eksi olduğunda B ifadesi artı olacak. Peki hemen bir alttakine göre A ifadesi eksi olduğunda çarpımlar sıfırdan büyük olması için e, C'nin de eksi olması gerekiyor. O zaman burası eksi oldu. Tamam. Peki A artı B eksi olduğunda hemen A'nın yerine artı yazma, C'nin yerine de artı yazmam gerekiyor. Yani oluşabilecek iki tane durum var. Zaten bana soruda hangisi olabilir diyor. Yani seçeneklerde ya eksi artı eksi olacak ya artı eksi artı olacak. Ee, hangisi var? Eksilerle başlayan olacak. Evet, artı eksi artı var. Üçüncü sorumuzun cevabı D seçeneği oldu.
Şimdi geldik dördüncü sorumuza, ne demiştik? E, çift kuvvetleri at. Çünkü gerek yok. Pozitif olduğunu bildiğin için yan tarafla ilgilen sadece. E buna göre ben B eksi C ifadesi sıfırdan küçük ise B'nin ne olduğunu biliyorum. C'den küçük. Varan bir. A eksi C ifadesi sıfırdan büyük olduğuna göre A'nın ne olduğunu biliyorum. Büyüktür C'den. Peki şimdi bu iki ifadeyi birleştirdiğimizde dedik ki A C'den büyükmüş, C de B'den büyükmüş. Küçükten büyüğü yazmak istersek de B küçüktür C'den, C küçüktür A'dan diye bir ifade yazabiliriz. B, C, A, evet dördüncü sorumuzun cevabı net bir şekilde D seçeneği oldu. Evet, beşinci soruda A üzeri beş, B üzeri dört sıfırdan küçüktür diye bir ifade vermiş. Burada en azından e, A ve B hakkında kesin olarak şu pozitif, şu negatif diyebileceğim bir şeyler varsa onları bir söyleyelim. Şimdi alt taraftaki ifadenin kesinlikle ben pozitif olduğunu biliyorum ama B hakkında yorum yok. Yani B'nin hakkında yorum yok. B pozitif de olabilir, negatif de olabilir. Ben sadece üzerindeki çift kuvvete göre pozitif olduğunu biliyorum. Sonuç negatif olduğuna göre tek yap- yorum yapacağım, yani kesin yorum yapabileceğim bir şey, o da A'nın negatif oldu. Peki şimdi A çarpı B bilmiyorum. Çünkü B hakkında yorumum yok. Yine B hakkında yorumum yok. Peki B ifadesi mesela A negatif. Eğer B negatif olsa burası eksi olur. B pozitif olsa artı olur. O yüzden bu ifadede e, bilmediğim bir şey. Şimdi bakın B üzeri dördün ben pozitif olduğunu biliyorum. Değil mi? Aynı zamanda B karenin de pozitif olduğunu biliyorum. Veya B üzeri altının da pozitif olduğunu biliyorum. Bunlar pozitif. Niye? Çünkü çift kuvvetler. Bak alt tarafta B kare. B hakkında yorumun olmasa bile onun karesinin pozitif yaptığını biliyorsun. E, A ifadesinin negatif yaptığını biliyorsun. Değil mi? E şimdi e, bu ifadeye göre ne olması gerekiyor gençler? E, şimdi bu da A ifadesi negatif olduğundan kaçıncı kuvvet? Dördüncü kuvvet. Peki dördüncü kuvvet ne olur? Yani eksi dört de olsa ters çevrilecek ya. Çift bir kuvvet var. Çift bir kuvvetin pozitif olduğunu biliyorum. O yüzden artının artıya bölümünden bu ifade kesinlikle pozitif bir sayıdır dedik. Evet, şimdi altıncı soruyu hemen bir yorumlayalım. Hemen sisteme bakıyorum. Sistemin içerisinde çift bir kuvvet var mı? Çift bir kuvvet varsa göndereceğim. Şimdi A kare var. Evet, ilk başta yorum yapmak için C küp sıfırdan büyükse C'nin sıfırdan büyük olduğunu garanti altına bir alayım. Peki C ifadesi pozitif bir ifade ise ve A çarpı B gibi bir ifadenin toplamları sıfır yapıyorsa, o yüzden dedim ki A ifadesi negatifse B pozitif veya A ifadesi pozitifse B negatif bir ifade yaptı. Peki bu ikisi için de geçerli bir şey var ki C'nin de ben pozitif olduğunu, burada C'nin pozitif olduğunu biliyorum. Çünkü birbirine bağlantılı bir şey yok. Ama bir şey var. A artı B sıfırdan büyükmüş ya. O zaman e, gençler şunu biliyorum. Ne olursa olsun Örneğin A eğer eksi ise B'nin burada B'nin mutlak değerinin mesela A'nın mutlak değerinden büyük olduğunu biliyorum. Doğru mu? Çünkü onu pozitife çıkaracak. Yani A mesela eksi iki ise B üç olacak ki toplamları sıfırdan büyük yapacak. Veya A pozitif olduğunda B negatif, toplamları sıfırdan büyük yapması için ikinci ifade bu sefer A'nın mutlak değeri B'nin mutlak değerinden büyük olmak zorunda. Çünkü pozitif üç atıyorum, eksi iki olması gerekiyor ki sıfırdan büyük bir ifade haline gelebilsin. Şimdi hemen bakalım hangisi doğrudur. Şimdi gençler e, ne yorumumuz var? E, Zaten A seçeneğinde şu iki ihtimali değerlendirmiş. Yani eksi ve artı, artı ve eksi net bir şekilde cevabın A seçeneği olduğunu gördük. Çünkü A eksi ise B artı, A artı ise B eksi ifadesine göre A çarpı B negatif yapacaktır. Şimdi yedinci soru X, Y, X, Z, Y hepsi birbirine bağlantılı. O yüzden dedim ki şöyle bir X yazayım, şuraya da bir Y yazayım, şuraya da bir Z yazayım. Şimdi X çarpı Y sıfırdan büyük. Ne demek bu? Yani X diyor pozitif, Y pozitif ya da X negatif, Y negatif. Tamam. Şimdi X, X çarpı Y sıfırdan büyükse X bölü Y de e, o zaman sıfırdan büyük yapacak. Çünkü artı artı ya da eksi eksi. O yüzden Z ifadesi ikisi için de ne yapmalı? Pozitif yapmalı. Çünkü bu ifadenin ben mesela kesinlikle ne olduğunu biliyorum. Pozitif. E sonucunun da pozitif olduğunu biliyorsam demek ki bu yoruma göre Z'nin ne olması gerekiyor? Pozitif bir ifade e, olması gerekiyor. Şimdi toplamları sıfırmış. Toplamların sıfır olması için bu iki ihtimalden hangisi olabilir? Muhakkak bir tanesi negatif olmalı. Sonuçta üç tane pozitif sayı toplayıp sıfır bulma ihtimalimiz yok. O yüzden içine negatif bir ifade barındırmalı. İkinci ihtimal bizim için geçerli. Eksi eksi artı, yani yedinci sorumuzun cevabı D seçeneği oldu. Evet, sekizinci soruya bakalım. A'nın negatif olduğu, B'nin pozitif olduğu, C'nin pozitif olduğu kesin bir dille söylenmiş. Şimdi ama büyüklük kavramı hakkında bilgimiz yok. Buna göre hangisi kesinlikle pozitiftir? Şimdi A çarpı B negatif, C'nin pozitif olduğunu biliyorum. Bu ifadede pozitif negatif olduğunu bilemem çünkü bana büyüklük gerekiyor. Belki de A eksi yüz. Of, o zaman C ne olursa, C mesela bir olsa negatif yapacaktır. O yüzden bu ifade kesin değil. İkinci ifadeye baktım. B çarpı C ifadesi pozitif, A ifadesi negatif. Yine dediğim gibi eğer A ifadesi eksi yüz, eksi beş yüz gibi mutlak değeri çok büyük olan bir ifade ise bu ifade kesin değil. A çarpı B küp çarpı C kare. C zaten hiç burada etkisiz. Pozitif olduğunu biliyorum. A çarpı B küp. A negatif olduğunu biliyorum. B e, pozitif olduğunu biliyorum çünkü sıfırdan büyük. E, bu ifade kesin negatiftir. Doğru mu? Hani burada bir kesinlik var ama e, kesinlik nedir? Negatif olmasının kesinliği var. Şimdi D seçeneğine geldim. B artı C diyor. Yukarısı pozitif, aşağısı eksi eksi. O negatif yaptı. Artının eksiye bölümü eksi yaptı. E, sıfırdan küçük yaptı. Burada da bir kesinlik var ama Burada negatifin kesinliği var. Şimdi geldim a kare artı b demiş. E, bu ifade pozitif. E, b de pozitif. E, c de pozitif. üç de pozitif. Yani artının artıya bölümü sıfırdan büyük. sekizinci sorumuzun cevabı E oldu. Kesin pozitif olan ifade budur dedik. Evet, şimdi dokuzuncu sorumuza bir bakalım. A ve B'nin negatif olduğunu kesin bir dille biliyorum. Şimdi ilk ifadeye baktım. A artı B bölü B ifadesi. Yani ben bu ifadeyi A bölü B artı bir olarak yapsam büyüktür iki olabilir mi? Şimdi A bölü B ifadesi gençler bir kere pozitif bir ifade. Ee, peki mutlak değer bazında baktığımda eksi üç, eksi iki gibi bir ifade olacak. Yani kesinlikle ben A bölü B ifadesinin, bakın A bölü B ifadesinin net bir şekilde ne olduğunu biliyorum. Birden büyük bir ifade olduğunu biliyorum. Değil mi? Hep burada da aynı zamanda şöyle bir şey yapabilirim. B bölü A ifadesinin de birden küçük bir ifade olduğunu ama sıfırdan da küçük olmayacak çünkü pozitif olduğunu biliyorum. En azından burada A bölü B ve B bölü A hakkında yorumlarımızı bir yazalım. E, sebebinde ne olduğu belli. Mutlak değer bazında A biraz daha büyük bir ifade. Eksi üç gibi. Eksi üç bölü eksi iki ne yapar? üç bölü iki yapar. Birden büyük bir ifade yapar. B bölü A'yı sorarsa iki bölü üç gibi bir ifade. Birden küçük ama muhakkak pozitif yapacağı için sıfır ile bir arasında yazdık. Şimdi bu ifade olabilir dedik. Geldim buna, dedim ki A bölü B eksi bir ifadesi sıfırdan büyük. Ee, şimdi A bölü B ifadesi birden büyükse e, bir çıkardığımda yine birden büyük bir ifade sıfırdan büyük olacak. Bu ifadem doğru. Geldim buna B bölü A eksi bir sıfırdan küçük mü? E, B bölü A ifadesi birden küçük. biri çıkardığımda negatif bir ifade yapacaktır. Negatif olduğunu söylemiş. Bu da doğru. E, geldim D seçeneğine, A bölü A ifadesi bir, B bölü A ifadesi küçüktür bir demiş. Şimdi B bölü A ifadesi bir kere sıfır ile bir arasında. E bir de bir ile bir sayıyı topluyorum. Birden küçük mü yapar? Hayır. Bunun birden büyük yapması gerekiyor. O yüzden dokuzuncu sorumuzun cevabı kesin yanlıştır ama E seçeneğine bakalım. bir eksi B bölü A dedim. Sıfırdan büyük. B bölü A ifadesinin ben ne olduğunu biliyorum. sıfır ile bir arasında, yani birden küçük bir ifade. E birden birden küçük bir ifade çıkarsa sıfırdan büyüktür. Bu ifadenin de kesin doğru olduğunu söyledik. dokuzuncu sorumuzun cevabı D seçeneği yaptı. Evet, onuncu soru A küçüktür eksi bir, A tam sayı. O zaman gönül rahatlığıyla A'nın yerine eksi birden küçük eksi iki sayısını yazıp bunları değerlendirebiliriz. Şimdi eksi ikinin karesi dört artı eksi iki ifadesi iki yapacağı için sıfırdan büyüktür. Birinci ifadem doğru. Geldim ikinci ifadeye, eksi ikinin karesi dört eksi eksi iki eksi iki ifadesi sıfırdan büyükse burası ne yapacaktır? altı eksi iki dört sıfırdan büyük mü? Evet, ikinci ifademin de kesin Doğru olduğunu biliyorum. Geldim üçüncü ifademe. E, a küp eksi a ifadesi eksi ikinin küpü eksi sekiz eksi eksi iki olduğunda e, bu ifade eksi altı yapacaktır. Sıfırdan küçük. Üçüncü ifadem e, doğru değil. Kesin doğru olanlar bir ve ikidir. onuncu sorumuzun cevabı C seçeneği oldu. Evet, on bir. Hemen sisteme bakıyorduk. Sistemde çift bir ifade varsa gönderiyorduk onu sistem dışına. Yani bunları bir gönderelim. Bunları gönderdiğimizde x küp sıfırdan büyükse x sıfırdan büyük, z sıfırdan büyük. Bunları söyledik. Peki x ifadesi pozitif. E, z ifadesi pozitif. Sonucun negatif olması için y'nin ne olması gerekiyor? Negatif bir ifade olması gerekiyor. Yani bu sistemi bir oluşturduk. Şimdi bu ifadelere göre e, yorum yapmaya başlayalım. Diyor ki hangisi sıfır olabilir? X artı z bir kere bu kesin pozitif. X çarpı z ifadesi pozitif, eksi bir de eksi olacak y. O zaman bu da pozitif. Bu daima pozitif çünkü x ile z'nin ben pozitif olduğunu biliyorum. Y eksi x ifadesi y negatif eksi, bu da negatif olacak. O yüzden sonuç negatif olacak. C ifadesi sıfır olamaz. iki x artı y, bu x pozitif, y negatif. Heh, bak bu olabilir. Pozitif bir ifadeden negatif bir ifade çıkar. Şey, e, toplarsam sıfır yapar. Hatta değer de verebilirim. Sıfırdan büyük bir ifade bir de, sıfırdan küçük bir ifade eksi iki de, iki kere bir iki artı eksi ikiden sonuç ne yapacaktır? sıfır olma ihtimali vardır. on birinci sorumuzun cevabı D seçeneği oldu. Evet, testin şu anda son sorusundayız. Pekiştirme testinin bir bakalım. A kare küçüktür A çarpı B, B çarpı C, A çarpı C demiş. Şimdi gençler ben A ifadesine burada pozitif bir ifade olduğunu söylesem küçük olduğu için e, pozitif bir ifade pozitif bir ifadeden küçük olacak. E, A pozitifse B'nin pozitif olduğu, B pozitifse C'nin pozitif olduğu. E, bu ifade artı artı olacağı da A ve C'yi zaten bilmiştik. O yüzden A ve C ilk ihtimal pozitif ifadeler. Peki A'nın negatif olma ihtimaline karşı bakalım ne oluyor? Negatifin karesi pozitif. A negatifse e, pozitif küçüktür pozitif olmak zorunda. O yüzden B ifadesi burada negatif. E, B negatifse o zaman C'nin de ne olması gerekiyor? Negatif, çünkü küçüktür ibaresi mevcut. Pozitif bir ifadeden negatif bir ifade küçük olamaz. O yüzden ya hepsi artı olacak ya hepsi eksi olacak. Seçeneklerimizde sadece hepsinin eksi olduğu e, şık var. on ikinci sorumuzun cevabı A oldu. Evet, ikinci soru tipimiz burada bitti. Üçüncü soru tipinde görüşmek üzere gençler. Hepinize iyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum.